Napolyon Bonaparte demiş ki dünya tek devlet olsaydı başkent İstanbul olurdu. Aynen söylediği gibi arkadaşlar. İstanbul. Bakın şurası Boğaziçi'nin girişi. Bosforus. Ne demiş? Tekrar ediyorum. Napolyon, dünya tek devlet olsaydı İstanbul başkent olurdu. Hava yağışlı. Kafamızda beremiz var. Elimizde şemsiyemiz. Kendimizce de bir önlem aldık. Yapacak bir şey yok. Güzel, güzel güneşli bir gün diyemiyorum. Yağmurlu ve çiseli bir gün. Evet. Eleman aldı yolcularını, Boğaz'a doğru gidecek. Ee, Üsküdar, Üsküdar hattının önündeyim. İstanbul'u öyle birkaç dakikalık videolara sığdıramazsınız. Birkaç tane fotoğraf karesine de sığdıramazsınız. Gezmekle de bitmez. Her an her yerde her şey olabiliyor. Orada bayrakın olduğu yer, Topkapı Sarayı'nın olduğu yer. Bak hemen parmağımın olduğu yer. Topkapı Sarayı'nın olduğu yer. Sultanahmet, Ayasofya hepsi burada. Ve ayrıca etrafımda dönerek gösterirsem şu yeni cami, eskiden filmlere konu olan Güvercinli Cami, Mimar Sinan'ın yaptırmış olduğu Selimiye Camii şu ve muhteşem Galata Köprüsü. Ee, İstanbul'u gezmek için en az üç dört gün, beş gününüzü ayırmanız gerekiyor. Yoksa bir şey anlamazsınız. Sadece sokaklarında yürürsünüz. Eminönü Mısır Çarşısı'nın yeni camisinin hemen köşesinde her sene hayallerinizi süsleyen insanların yılbaşı piyango çekilişinin yapılmış olduğu yerin e, bilet satış gişesi. Nimet abla. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört. Evet, dedikleri gibi aynı bilet, aynı şans. Kısmetinde varsa bulur seni. Kısmetinde yoksa yoktur zaten. Senin değildir. Asla senin de olmamıştır.
Eminönü tramvay durağındayım. Şimdi kırmızı yanıyor ama insanlar gelip geçiyorlar. Dikkatli ve kontrollü bir şekilde ben de geçebilirim. Cevizli Bağ. Gördüğünüz gibi karşısı bana yeşil. Demek ki herkese yeşil öyleyse. Aa, Üsküdar. Üsküdar iskelesi ve Boğaziçi. Gördüğünüz gibi de Boğaziçi Bosporus. Hayal meyal ileride birinci köprü, yani eski ismiyle Boğaziçi Köprüsü görünüyor. Arkadaşlar, İstanbul olağanüstü bir şehir. Vapurlar yanaşıyor. Biri gidiyor, biri geliyor. Şu an Üsküdar hattının olduğu yerdeyim. Bakın karşısı da Galata Köprüsü. İzleyelim biraz. Haliç Nehri'nin girişi Karaköy. Karşısı Karaköy, Karaköy Kulesi. Galata Köprüsü. Galata Kulesi. Bu köprünün altında da balıkçılar meşhurdur. Alkollü içecekler, biracıların yeri. Balık yemek için idealdir. Hava yağmurlu. Denizde dalgalı, ileriki saatlerde zannedersem lodostan dolayı ulaşım etkilenebilir. Sadece tahmin. Yatırım amaçlı değildir.